Evet, şu an Gümüşhacıköy Bedesten Doğu kapısındayız. Yapılış tarihi Köprülü Mehmet Paşa'ya arpalık olarak verildiği zaman 1660'ta Büyük Cami, 1661'de Ördekli Hamamı, 1669 yılında da Bedesten yapılıyor. Bedesten'in yapıldığı zaman içi kagir durumda. 1923 yılında Rumlar mübadele esnasında Rum işçiler burayı yapmaktadır. Mübadele döneminde bunlar da mübadele çıktığı için o dönemin başkanı, belediye başkanı bunları bekleterek bu mevcut kagir binayı taş şekle sokmuştur, kemer şeklinde. Ondan sonra mübadeleye göndermiştir. Tabi Bedesten'in bitişiğinde ayakkabıcılar, terziler ve şu görmüş olduğumuz da pamukçular arastasıdır. Burası konsept olarak Bedesten'in bitişiğinde yer almaktadır. Çarşı esnafının olduğu bir zamanlar cıvıl cıvıl hareketli olan bir yer. Şehrin kuruluşunda da Bedesten'deki çarşı ve cami yer almakta. Cami yanında Hamşe'nin yerleşimindeki Osmanlı yerleşim alanlarında uygulanan bir tekniktir. Bedesten'in arka tarafında da kervansaray. Şu anda kalıntılar orada duvarlar içerisinde var ama tabii tahrip olmuş. Bu 1950'de burada ördek kaz yarışmaları ve kaz şeyleri yapılıyor. Buralar kamulaştırıp bu hale dönüştürülmüş. Daha öncesinde de zaten türbenin kenarında çarşı konsepti hakimdi. Daha sonra o da yıkılınca Sunağan'ı Terziler Arastası şu anda bakım onarım yapılıyor. Vakıflar tarafı buralarda çalışma yapılıyor. Gel, şöyle gel. Evet, çekime devam et.
Sen alabilecek o zaman.
Ali Bey, bu Arastan'ın esnafı olarak düzenlemeler var. Ne bu düzenleme? Yanaş kamera. Ali Bey yanaş. Ne yapıyorlar burada?
Valla şimdi burayı tarihi eser şeyine adı altında, tamam mı?
Yanaş. Ses almaz, yanaş. Hı.
Bir Şey yapacağız dediler.
Vakıflar mı yapıyor burayı?
Vakıfların öncülüğünde, tamam, belediyenin gözetiminde.
Ha, çok güzel. Eski tarihi kimliğine kavuşturuyor.
Evet.
Buraları falan kazımışlar herhalde.
Şimdi hepsini
Senin dükkan da buraya kazan. Bura yeni mi? Bura ne olacak?
işte buraları da kazacaklar. Şurayı mesela şey yapacaklar.
Ha.
Şimdi klimalar dert oluyor mecburen bir onları kaldıracak.
Ha, yani yenilikleri kaldırıp eski tarihi dokuyu kavuşturacaklar diyorsun.
Bir şeyler yapacaklar.
Ha.
Hatta biz de şimdi Samsun'dan gelen şeylere tamamı şey yapabilirsek bir şey şeklinde istiyoruz.
Yani buraya eski tarihi konsepte uygun tente şeklinde, nizami bir şekilde.
Kapalı çarşı şeklinde bir şey istiyoruz.
Evet.
İnşallah olur.
İnşallah.